Ekrem İmamoğlu'ndan da Avrasya Maratonu ile ilgili bir çıkış var, bir açıklama var. O da Silivri'den Avrasya'ya mesaj şeklinde. Onu da görselini getirelim. Adalet ve hürriyet için koşun dedi Ekrem İmamoğlu. Şimdi isterseniz Avrasya Maratonu'na gidelim. Buradaki notlarımızı da paylaşmış olalım. Buyurun.
Türkiye Eğitim Vakfı için koşuyoruz. Benim ilk katılışım. Annemler geliyor, babam da on beş koşuyor bugün. Ee, öyle ailece gelmiş olduk.
Tohum Otizm Vakfı için koşuyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği için buradayız. Umarım amacımıza ulaşırız.
Kimi eğitim, kimi doğa, kimi ise sağlık için koştu. Dünyanın kıtalar arası koşulan tek maratonu olan İstanbul Maratonu'nun kırk yedincisi düzenlendi. İyilik için koşanlar İstanbul'da Boğaz'ı böyle geçti.
Bugün Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği için koşuyorum ben. Tabii ki sembolik olarak koşuyorum. Bağış topladım ve bu bağışlarımız da güzel bir noktaya ulaştı. Adım Adım e, Derneği ile birlikte.
Now ekranlarının sevilen programı Benden Söylemesi'nin sunucusu Merve Yıldırım maratonda öğrencilere destek için en çok bağış toplayan isimlerden oldu. The Walt Disney Company Türkiye'den de Disney Volunteers gönüllüleri Make a Wish Bir Dilek Tut Derneği'ne destek için koştu.
Yaklaşık yılda dört yüz tane çocuğun dileğini gerçekleştiriyoruz. Her yılda bunu arttırarak devam ediyoruz.
üç ve on yedi yaş arasında riskli hastalıklarla mücadele eden çocukların dileklerini gerçekleştirmek için buradayız.
Sabah kahvaltımızı yaptık. Öğlen de çayımızı Boğaz'da içelim dedik. Bu beşinci senemiz.
Geçen sene çay ve simit vardı. Bu sene de çay ve baklava efendim. <laughs> Türk baklavası halis mulis. Köprü üzerinde yiyeceğiz inşallah.
İlk defa geliyorum. Ne zamandır böyle aklımda olan bir şeydi. Ankara'dan geliyorum bu arada. Sırf bunun için buradayım. Nerelere açtık geldik. Çok heyecanlıyım.
otuz senedir geliyoruz biz buraya. Çoluk çocuk kim bulursak geliyoruz devamlı.
İlk defa katılan da maratona, her sene koşan da hem spor yaptılar hem de güzel havada Boğaz'ın tadını çıkardılar.
Manzaranın tadını mı çıkartıyorsunuz?
Evet. Ankara'dan geldik biz. Hayran hayran bakıyoruz.
Mersin'den geldim. Güngören'de abimlerin yanındayım şu an. Koşu da içinde oldu ama her sene katılıyoruz.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş bir.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Hayır, bu altı yedinci oldu. Ben trekking.
kırk iki kilometrelik koşuyu erkekler kategorisinde Kenyalı atlet, kadınlarda ise Etiyopyalı atlet birinci bitirdi. Maratonu C H P lideri Özgür Özel başlattı. O da bin dokuz yüz yirmi üç göğüs numarasıyla koştu. Bu sene Ekrem İmamoğlu yoktu. Dilek İmamoğlu da Özgür Özel de buruk bir gurur yaşadı.
Hem yüreğimiz çok buruk. Çünkü bu Avrasya Maratonu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin maratonu. Bu maratonun ev sahibi on iki metrekarelik bir hücrede burayı izliyor.